Hepinize selam arkadaşlar. Yineden geldim. Ben Ömer. Bugün yeni bir işle beraberleyiz. Bugün Calais'teyiz ve feribota geçeceğiz, Londra'ya gideceğiz. Yani Birleşik Krallığa gideceğiz arkadaşlar. Bugün farklı tır aldık. Volvo. Yeni. Sizlere ne var ne yok arkadaşlar? Allah Allah iyi de yani. Bugün yeni Volvo'muzu sürüyoruz işte. Feribota karşıya gideceğiz. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gidiyorum. Evet, Calais'ten çıktık. Gidelim bakalım. Yavaş. Ne oluyor ya orada? Çekmiyor ya. Yavaş. Yatıyorsun. Allah la ilahe. Arkadaşlar şu anda kurtardım ya. La ilahe illallah. O zaman yavaşlatacağız. Bunun anlamını alıyor. Ama Birleşik Krallık da çok değişik ya. Sağdan şerit ya. Biz Türk olarak gidiyoruz işte. Evet. 9. demeyi yapacağız. <coughs> Yavaş. Abicim ne yapıyorsun be? Fren yapıp duruyorsun. Ayıp ha. Ne yapıyorsun be orada be? Yürü be. Yürü be kardeşim. Yol ver ya da git. Ayıpsın ya. Ya burada koskoca tır yani. Değil mi? Ama görmeyecek. Evet. Çok önce yatıyor tır. O sıkıntı işte.
Of. Evet. Dover'e gidiyoruz. 1 saat 31 dakikada. Şimdi gidiyoruz. 1 saat 53 dakika yolumuz var. Normal saatimiz var. Şimdi artık yollar değişti. Biz sol şeritten gideceğiz. Sağ şeritten gitmemiz gerekmiyor. Tampon da sürtüyor arkadaşlar ya. Bas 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 bas. Ne biçim hız şeyleri var ya. Sınırlar bak, 48 nedir ya? 50 yapar desem 70 yapar, 90 yapar yani. Of, süper döndük. Süper döndük. Süperli. Tırın içi böyle arkadaşlar, bakın. Geniş. Ben önüme bakayım en iyisi. Göstereyim ben size ya. Kameralı tır. Yanaklı. Arabalı. Yavaş. Basalım. Nine, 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 nine. Makasa bakın şimdi. Süper makas. Sen ne yapıyorsun orada? Bana geleceğim diye uğraşıyor ya. Siz olsanız ne yapardınız? Söverdiniz değil mi? <laughs> Akıllı yolunuza devam ederdiniz. Sonra bir hata göstereceğim şimdi size.
Videonun sonunda ama sizinle. Şeydir baba. Ah. Yük 21 ton bakayım. Yük 21 tonmuş. Londra'ya gidiyoruz şu an. Mazotumuz var. Basalım. 131, 132. Şu polisin yanından. Şüpheli. Şüpheli ne yapıyorsun? Şüpheli. Şüpheli. La ilahe illallah. Allah seni koruyor Rabbi. Arkadaşlar işte bak. Şey sapasağlam tır işte yani. Tek sefer çalıştı. Da. Aa, düştüm ileri bak. Dört tekerlek kurtarır mı ya? O malın yüzünden ya. Şerefsiz midir ne midir? Ne yapalım, ters yönden gidelim mecbur. Tahtaya geçerim la. Geçmedim. Tamam hocam aldı zaten. Kararsa kırsın tamam fiyatta. Paramız var sonuçta. Uğraşamam. Oran dön git. Şu bu. Cırt. Siz olsaydınız böyle yaparız değil mi arkadaşlar yani? Allah. Ben bir baba, bir baba, girme Çorbalar zeytinyağlı. Stop etme. Uy. Ne yapıyorsun be? Geç şöyle. Uf. Yolu uzatmam. Evet. Yolumu uzatmam uzatmam dedik. Bir şöyle bir ben bir şey yapacağım. Çekici bayisine gittik şimdi. Tamir etme yerine. Başlarım müşterine falan. Neymiş? Teslimatı ben istiyormuş. Baksana sanki bizi keyfimize getirmiyoruz. Adam önde fren yapmış duruyor. Allah yaptık biz de. Ha, gelmişiz zaten. 5 dakika yok yol ya. Bu ne lan? Galiba oyunun haritası. Hasar almadı galiba. Almış. <laughs> Arkadaşlar o saçma verdiğim için yani kızmayın yani. Daha her insan yapar yani. Değil mi hata? Yavaş. Yap lan şunu. Görürüz bakalım. Gecikmeymiş. Bak sen ya. Bir bok vermedi. Ne arabamı göstereyim size. Son model. Oyunda iyi. Ama artık arabaya arkadaşlar. Oyunda arkadaşlar, oyunda işte. Kalite. Ekran falan oyun. Aman dersin. Bak şimdi ara gaz vereceğim bak. Karşımızda Mamba ise. Oy.
Bak şimdi buradan çıkıyoruz. Bak. Aşırı bak. Şuradan virajdan hep kaza yaparız. Dedim var. Şuradan ana yola çıkalım. Ana yol dedim, otoban. Bak şimdi arkadaşlar. Araba gidiyor viteste. Bak şimdi kalkışa bak. Dibreye bakın. Jet, jet işte ya. Mazot mu? Eyvah. Ben mazot almıştım ama bitmişti değil mi? Şimdi mazot bulmak da kötü ya. Basayım hemen. Yavaşlama yavrum, yavaşlama. Hayır. Yapma yapma yapma. Var mı? Yes var. Oh. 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 Benim max şans. Bom biri bom biri biri bom bom. Yavaş. Hay frenini. Orada benzin istasyonu ne yapıyor ya? Burada olmasa. Abi gaz dizel değil ya. Gaz gaz. Gaz gaz dizel değil. Yavaş. Fulle. Lüp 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 diye içiyor. Çok pahalı ya. Yeter bu kadar.
Ödedik parayı kaçıyor şimdi. Fullemedim. Başka bir benzin istasyonunda fulleyeceğim. Bura pahalı. Bana bir yol versene şaşarım. Yemeğini ye şimdi. Gidiş hızına bakalım. Otomatik. Ama burada doğru at. Sol. Manual. Var mı orada bir daha? Varsa duracağım. Allah ikizi görür mü lan? Görür diyenler like atsın. Görmez diyenler hiçbir şey yapmasın. Görmez diyenler kazandı. <laughs> Ay. Ay. Öyle şey. Toplamak da zor ama yani. Kayıyor falan. Turbo sesi. Abi fulle. Fulle dizel olsun dizel. Ne dizel la, kandırdım. La gaz ol gaz. Kaç duruyorsun ya, benzin koyuyoruz işte. Ta. Vallahi şimdi çarparım abi. Benzin oluruz herhalde yani. Değil mi yani? Ayıp. Bir daha işte be. Ben bunu geçerim ha. Neymiş? Mustang'miş. Götünden tampon yapacağım. Eşek kaçtı ya. Aman başlatma. Başlatmasın şarkına şimdi. Allah bayağı bir gittik ha. Almanya'da. Bak Almanya mı? Ülkesinin ismi bayrağını bilmediğim ülke. Şüpheli. Tuk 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 Tung sahur bilenler yoruma yaz. Tung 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 sahur bilenler yoruma yazsın bakalım. Hayır. Bak. Buradan şehre giriyoruz, evet. Sanki şey elektrikliymiş gibi duruyor değil mi? Of of. Jeep. Santa Fe. Benzinlikte içiyor ya. Hemen yarıya inmiş galiba. Bakayım. Evet, yarıya çeyreğini yemiş. Ayıp ya. Sanki güzel. Güzel de değil. Of, E60. E60 sevenler gelsin yazsın bakalım bana. Yoruma yazdım. Instagram adresini takip edebilirsiniz. Bağırtalım. Zorlanıyor. 170 kilo ne kadar? Aha gördü. 180 hadi gelir mi 180? Hadi koçum. Hadi hadi ya. Hadi. Hayır Allah. Esselatu vesselam. Bak şimdi. Başlar. Bak şimdi gösteriyorum mesela hatayı. Size bakmayın şimdi. Bak şimdi tek sırayla geçelim. Bak bu arada Waco'nun falan elektrikli tırları, onun elektrikli tırı yokmuş da. Bak şimdi Renault'un elektrikli tırı var ya. Böyle. Başka var mı la? Neyse boşver. Elektrikli tırı var değil mi? Bak böyle. Böyle logosu falan böyle. 490 666 beygir. Scania'nın da aynı. Nerede? Scania nerede? Renault. Scania'nın olması lazım.
Allah Allah. Var da Scania'nın var. SB. Ben şimdi size Renault'unkini göstereyim. Onunla aynı hata zaten. Nerede lan? Ne? Burada. Bak şimdi. İçelim size göstereyim içini falan. Ben açayım şunu. Bak büyük bir ayıp yaptı. Şey Steam. Supercell demişim. Bak şimdi. Böyle içi filan. Şey E-Tech. Böyle. Az kaldıralım bak. Şu an çalıştı. Ses böyle bak. Böyle. Logosu filan. Böyle içi de böyle. Elektrik şeyi var. Kendisi gidiyor. Yok yok, manuel işte. Böyle. Kamerası yok. Onu takmayın. %100 elektrik diyor değil mi? Şunu şimdi iptal et, boşver. Evet, şimdi onu boşver. Şimdi bak burada logosu falan var. Bak var. Bak Renault. Iveco. Bu şimdi. Basıyorum bak, bastım. Klasiktir. Klasik klasik. Bu nasıl bir hatadır anlamadım. DLC paketi de bende var. Yok, DLC paketi olmadan alamazsınız onu bu arada. DLC paketi olmadan bu Volvo'yu falan Iveco'yu alamazsınız. İlla DLC paketi olması lazım. Scania SB'nin falan benim satın almam lazım. Bakın göstereyim şimdi. Steam büyük bir hata yapmış. Steam demeyeyim de SCS Software. Software. Bak şimdi. SB, aha SB yok SB. Olması lazım. Benim SB olması lazım. Satın alamıyorum. Büyük ayıp yapmış yani. Elektrik tır süremiyoruz. Böyle yani arkadaşlar. Bir sürü tırım var. Hepsini modifiyeli. Ford F-Max'i göstereyim size arkadaşlar. Güzel bak.
Helal olsun size. Susuyorum. Sesini dinleyin. Dert dediği işte bir dert bu tırla olur işte yani. 500 beygir. Bu Euro Truck Simulator'ın yani SCS Store'a falan abone olduğunuzda bu tırı bedava olarak mod veriyor. Bedava beleş. O da piyasasını falan yapabiliyorsunuz, merak etmeyin. Ben motorla kastım işte. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.